Asırlar öncesinden gelen bir ses. İmâm-ı Rabbânî Hazretleri, kalpleri uyandıran nasihatleriyle hâlâ yolumuzu aydınlatıyor. Burada onun hikmet dolu sözlerine kulak verecek, hayatımıza yön verecek mesajlarla buluşacağız.
İmâm-ı Rabbânî Hazretlerinden Nasihatler. İmâm-ı Rabbânî Hazretleri şöyle buyurmuştur: Size diğer bir nasihatim, yediğiniz lokmada ihtiyatlı olmaktır. Bir insanın uğradığı her bir yerde, şerîatin helal ve haram hükümlerini hiç düşünmeden bir şeyler yemesi asla münasip olmaz. Zira insan, başıboş olarak yaratılmamıştır ki her istediğini yapsın. Bilakis onun bir Mevlâsı vardır ki, kullarını bir takım emirlerle ve yasaklarla mükellef kılmıştır. Âlemlere rahmet olarak gönderdiği peygamberler, aleyhimü's-selevatü ve't-teslîmât vasıtasıyla razı olup olmadığı hususları onlara bildirmiştir. Ebedî saadetten mahrum olan kimse, Mevlâsının rızasına muhalif işler yapan, Mevlâsının mülk ve melekûtunda onun razı olmadığı hususlarda tasarrufta bulunan kimsedir. Bu kimselerin utanması gerektir ki, mecâzî sahiplerini, sultanları, idarecileri memnun etmek için emirlerine riayet eder ve emirleri yerine getirmekte bir dakika bile geciktirmek istemezler. Buna karşılık hakîkî sahipleri olan Allah Azze ve Celle, kendilerini razı olmadığı şeylerden mübâlağayla men ettiği halde onlar buna asla iltifat etmezler. Öyleyse bu hal Müslümanlık mıdır, küfür müdür? Binaenaleyh çok iyi düşünün. Elden kaçırılmış olan fırsatları tedarik etmek mümkündür. Zira günahından tevbe eden, günahı olmayan kimse gibidir hadis-i şerifi, kusurlu ve günahkar kimseler için bir müjdedir. Mektubat-ı İmâm-ı Rabbânî, Cilt 2, Mektup 69. Yine buyurmuşlardır ki, bir mürit şeyhinin huzuruna geldiği zaman, şeyhi ona bazı nasihatlerde bulunur. Bunlardan birisi de, akaidini firka-i naciye olan ehl-i sünnet ve cemaat itikadı üzere tasih etmesidir. Bununla beraber, zaruri olan fıkhi hükümleri öğrenmesini ve mucebiyle amel etmesini emreder ve bu hususta ısrarcı olur. Zira bu yolda iki kanat mesabesinde olan sahih itikat ve salih amel olmadan uçmak, manevi derecelere kavuşmak mümkün olamaz. Şeyhi yine o müride yediklerinde ihtiyatlı olmasını, haram ve şüpheli şeylerden sakınmasını şiddetle tembih eder. Her bulduğunu yemekten ve dinin hükümlerine uygunluğunu gözetmeden gittiği her mahalde yemek yemekten men eder. Mebde ve Mead Risalesi, Mektubat Haşiyesi, Cilt 2, sayfa 38-39.